Şener Mengene, Jeopolitik Kuşatma, Stratejik Savunma. Anadolu Türk tarihinde Karadeniz önemli bir yer tutar. Anadolu Selçuklu Devleti Karadeniz hakimiyetine büyük önem vermiş. Alaaddin Keykubat döneminde Kırım fethedilmiş, Venedik ve Ceneviz hakimiyetine son verilmiş ve Karadeniz ticareti kontrol altında tutulmuştur. Osmanlı döneminde Fatih Sultan Mehmet Han, Trabzon Rum Krallığı'na son vermiş, Kırım fethedilmiş ve Karadeniz hakimiyeti sağlanmış. Emir Timur, Türk Birliği'ne büyük darbe vurmuş, Çin'e sefer yapmak yerine Anadolu'ya gelerek Osmanlı Devleti'ni zayıflatarak Balkanlarda fetihlerin durmasına ve İstanbul'un fethinin gecikmesine sebep oldu. Altın Orda Devleti'ni yıkarak Rusların büyümesinin önünü açtı ve Türk Birliği'ni tehlikeye soktu. Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde en büyük kayıplar Karadeniz'den gelmiştir. Dört büyük deniz savaşında üçünde Ruslarla yaptık ve mağlup olduk. Kara savaşları da aynı şekilde. Son dönemde maalesef doksan üç Harbi ve Birinci Dünya Savaşı hezimetle sonuçlandı. Hafızaları tazeleyelim, ders alalım, tedbir alalım. Karadeniz savunmamızı hava deniz yönünden güçlendirelim. Henüz geç değil. Osmanlı İmparatorluğu tarihi içinde bin altı yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz on sekiz yılları arasındayla Rusya ile on üç defa savaşmak zorunda kalınmıştır. Bu on üç savaşın yapıldığı yıllar sırasıyla şunlardır: bin altı yüz yetmiş yedi bin altı yüz seksen bir, bin altı yüz seksen altı bin altı yüz doksan dokuz, bin yedi yüz on bir, bin yedi yüz on iki, bin yedi yüz on üç, bin yedi yüz otuz altı, bin yedi yüz otuz dokuz, bin yedi yüz altmış sekiz, bin yedi yüz yetmiş dört, bin yedi yüz seksen yedi, bin yedi yüz doksan iki, bin sekiz yüz yedi, bin sekiz yüz on iki, bin sekiz yüz yirmi sekiz, bin sekiz yüz yirmi dokuz, bin sekiz yüz elli üç, bin sekiz yüz elli beş, bin sekiz yüz yetmiş yedi, bin sekiz yüz yetmiş sekiz, bin dokuz yüz on dört, bin dokuz yüz on sekiz. Rusya bin altı yüz yetmiş yediden bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar geçen iki yüz kırk bir yılın elli yedi yılı Osmanlı ile savaşmakla geçirmiştir. elli yedinin iki yüz kırk bire oranı dörtte birden fazladır. Ortalama olarak on sekiz yılda bir bize savaş açmıştır. Süleyman Nazif'in deyimiyle Anadolu'da nerede imar görmemiş bir yer görürseniz onu imar edecek kol bir Moskov Harbi'nde kırılmıştır. Osmanlı donanması tarihte yaptığı dört büyük felaketli muharebeden üçünü Ruslarla yapmıştır. bir. Çeşme bin yedi yüz yetmiş İngilizlerin el birliğiyle. iki. Navarin bin sekiz yüz yirmi yedi Ruslarla birlikte İngiliz ve Fransız donanmalar. üç. Sinop bin sekiz yüz elli üç. dört. İnebahtı bin sekiz yüz yetmiş Birleşik Hristiyan Filosu. Hepsi hezimetle sonuçlandı. Tarihi konularda çok fazla detay var.
Düşmanı iyi analiz etmek gerekir. Rus ordusu karada zayıf, havada ve denizde güçlü. Bu konular dikkatlice ele alınması gerekir. Rusya, A B ve NATO'yu kuzeyden, Baltık Denizi'nden ve güneyden Akdeniz'den kuşatıyor. A B D bu tehlikeyi gördü ve büyük kuşatmaya önlem alıyor. Ama A B henüz bunun farkında değil. Bu tehlikeyi dikkate almalıyız. Libya'da jeopolitik kuşatmayı yardık. Karadeniz'de muharip bir deniz filosu ve bir hava ana jet üssü kurulmalıdır. Rusya, hava ve deniz gücünde çok kuvvetli. Gürcistan'ı çok kısa sürede işgal etti ve Osetya'yı böldü. Gürcistan hiçbir direnç gösteremedi. Kırım'ı ilhak etti. Ukrayna tek kurşun daha atamadı. A B, A B D ve NATO sadece kınamakla yetindi. A B, A B D ve NATO askeri ve siyasi olarak Rusya tarafından, ekonomik ve diplomatik olarak Çin tarafından kuşatılıyor. A B D, A B, NATO ve Karadeniz ülkeleriyle ortak bir savunma hattı oluşturmalıyız. Rusya, Kırım'da hava ve deniz tatbikatı yaptı. Bir daha ha Harşit savunması yapmak zorunda kalmayalım. İşimizi kara zıpkalılara bırakmayalım. Onlar gözü pek vatan evladı her şartta gereğini yapar. Karadeniz'de deniz ve hava savunmamızı güçlendirelim. Stratejik alternatiflerimizi değerlendirelim.